Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şurada göstereyim şöyle Adımparadan yine bir hediye aldık. Bu sefer çanta beğendik. Güzel bir sırt çantası varmış. Onu aldık. Bakalım şimdi hep beraber ürünümüzü görelim. Bakalım nasıl bir şey. Biz de merak ediyoruz. Nasıl bir şey geldi. Bakalım büyük mü küçük mü? Evet. Evet arkadaşlar, Adımparadan bir çanta. Fakat şahsen ben küçük geldi çanta. Ben büyük bir şey bekliyordum ama küçük bir sırt çantası çıktı. Şöyle yandan bir cep var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi büyük bir cep var yandan. Ama dediğim gibi çanta küçük yani. Öyle bir büyük bir şey beklemeyin. Şöyle bakalım buradan da içine bakalım, içi nasılmış. İçi de bu şekilde. Çanta iki cepli. Çok fazla bir cep yok. Evet. Bir büyük cep var, iç cebi. Bir de yandan bir cep var arkadaşlar. İki cepli bir çanta. Çok da büyük değil çanta arkadaşlar. Küçük bir çanta. Ama yine de tabii bedava ürün. İdeal bir çanta. Evet arkadaşlar, ürünümüz bu şekilde. Videomuzu Adımpara'ya buradan teşekkür ediyoruz. Tekrardan videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.